Merhaba arkadaşlar, bu zottürimizi tanıyorsunuz. Bu daha bugün 14 günlük oldu ve ön kolları yok. Tıpkı benim Zeynam gibi. Şimdi Zeynam'a da biz ismi hep birlikte biz vermiştik. Çünkü Zeynam da işte hepinizin bir kedisiydi. Bunun adını da ben yine sizlerin vermenizi istiyorum. Hani bir anket yapacağız ve bu Zottri'ye işte yakışan en güzel ismi vereceğiz. Hani mesela neler olabilir? Tırtıl, Zeus, Odin, Thor ya da sizin başka aklınıza gelen böyle güzel isimler varsa bu Zottri'miz işte için o güzel bir isim arıyoruz. Çok da yakışıklı ya da evde bir koca kafa var, buna da bir küçük kafa da işte ha diyebiliriz. Evet, eğer bildiğiniz ya da bu söylediğim isimlerden sizin hoşunuza giden varsa işte yazın ve bu minik ve bu ailemin bu yeni yeni üyesine ismini verelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah aşkına şu yatış şekline bir bakın Zeyna'nın. Ne olursunuz bu rahatlığa bir bakın. Anam bu da koca kafa gibi yatmış böyle. Çünkü abisinden görüyor her şeyi. Bak o da böyle yatıyor. Oğlum günaydın. Nasıl, iyi uyuyabildin mi? He? Ben iyi uyuyamadım. Neden diye sormak ister misin? Sormak istemiyorsun ama ben söyleyeyim. Hani benim üstüme çıktınız ya oğlum ben uyurken. Heh, ne lan, ne demek oynuyorduk? Ama benim üstümde oynayamazsın ki gülüm. Sen insan değilsin, bunu biliyorsun değil mi? Benimle konuşurken lütfen yüzüme bakar mısın? Heh, ne demek la sana belediye baksın? Bu nasıl iğrenç bir espridir ya? Hiç mi utanmıyorsun? Utanmıyorsun. Zaten sen de utanmıyorsa bunlar yapmazdın zaten. Zeynep de artık senin gibi yatıyor. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi arkamda görmüş olduğunuz 45 günlük bir aslan parçamız var. Maalesef onun babası kağıt topluyordu. Fakat kağıt toplamak o şey yasaklandığı için işte o da kaldı. Ailenin ya durumu maalesef çok kötü. Özellikle bu evladımız için biz sizden destek bekliyoruz. Mama, bez ve ailesi için işte arkadaşlar ya gıdaya ihtiyacımız var. Annesinin daha çok işte yemesi lazım. Ya siz de biliyorsunuzdur süt yapabilmesi için. Vallahi görüyorsunuz maşallah bayağı da güzel bir ciğere sahip. Vik vik ötüyor. Ben fazla yaklaşmıyorum bir zarar vermemek için bir şey işte olmasın diye. Bu ailemiz için de destek verirseniz çok seviniriz işte arkadaşlar. Çünkü çok zor günler geçiriyoruz. Böylece el birliğiyle arkadaşlar bunlar atlatırız diye düşünüyoruz. Bebeğimizin yüzünün gösterilmesinde hiçbir sakınca yok. İşte gördüğünüz gibi zaten çok da belli olmuyor. Ailesi de izin verdi. Bu konuda da bir şüpheniz olmasın.
Evet arkadaşlar. Geçen gün ilanını yaptığım böbrek hastası bir kardeşimiz vardı. İşte onun için bu arkadaşlar bu gıdaları alıp geldim. Bu gıdaların içinden mantarından o çocuklarına, bisküvilerine, çikolatalarına, temizlik malzemelerine, makarnasına kadar her şey var. Elimizden gelen her şeyi aldık arkadaşlar. Bir kardeşimiz elektrik faturalarını yatırdı sağ olsun. Şimdi burada buzdolabı yok görüyorsunuz. Çünkü buzdolabı ve de bütün öteki o beyaz eşyalar arkadaşlar maalesef ki yasatılmış. Ama olsun hani her şeyi Allah'tan ediyoruz ve de bundan sonra da biz bu kardeşimiz için her zaman elimizden geleni yapacağız. Çünkü çalışmaya bir gücü yok. O böbrek hastası eşi bir böbreğini işte verecek. Allah razı olsun herkesten. Destek olan herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun, var, sağ olun, var olun. Size minnettarım. Ben de bir nefes nefes kaldım. Ya işte ben de rahatsızım. Şimdi eve gideceğim. Arkadaşlar tekrardan Allah razı olsun ya sizlerden. Sağ olun, var olun. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bendeki bu bebekler arkadaşlar işte biliyorsunuz bir aylık oldular. Ama her an sokağa çıkma yasağı gelebilir ve sokağa çıkma yasağı gelirse bunlar burada ne yapar? O yüzden yaş mamayla da beslenebilirler. Benim daha önceden vermeye söz verdiğim bazı kişiler vardı ama telefonum arıza yaptığı için bütün numaralar arkadaşlar gitti. Bu bebekleri kime söz verdiysem lütfen beni bir an önce arasın ve de arkadaşlar bu bebekleri gelip alsınlar. Çünkü bunları yaşatmak lazım. Eğer bir sokağa çıkma yasağı gelirse işte o zaman işte arkadaşlar maalesef bunlar da fazla yaşayamaz diye düşünüyorum. Kime ben söz verdiysem lütfen beni arasın ve de arkadaşlar bu bebekleri onlara ben vereyim. Bakın hepsi yaş mama yemeye arkadaşlar işte başladı. Bari bunları kurtaralım. Götünü yediklerim ne yapıyorsunuz? Şşt, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? O koca totonu sen nereye götüreceksin acaba? <laughs> Senin zıplamanı yerim ben yerim. Gülüm sana bir sürprizim var. Sana bir kardeş geliyor. Ya sana kardeş geliyor. Aynı senin gibi. Hani senin şurada bir parçan var ya. Küçük bir parçan var ya. Heh. Aynısından işte onda da var. Sen onun ablası olacaksın. Tam oldu mu gülüm? Biraz istemiyorsan ama vallahi bir seçim şansınız yok. Mecburen yapacaksınız arkadaşlar. Beraber geçinmeyi, beraber yaşamayı öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar Zeyna anne ve de o bebek geldiği günden itibaren bana küstü. Bugün ilk kez daha bak dışarı çıktı o yatağın altından. Yani öyle düşünün. Vallahi bak yani anladı küstü bana haspam. Ya evin tek prensesi. Bakın annemizin ya biraz canı sıkılıyor diye ben çıkarttım. Hemen gelmiş Zeyna'mın o tırmalama tahtasına sürtünüyor. Bak bak bak. Seni yerim ben yerim. Tabii koca kafayı ve de Zeyna'yı öteki odaya kapattım. Yoksa ortada bir dünya savaşı çıkabilirdi.
Bak bak bak. Seni yerim. Sen ne kadar bir tatlısın. Arkadaşlar ya sütten kesildikten sonra bu zilli kim sahiplenmek ister? Oy benim. Onun bebişi de içeride. Yerim ben seni. Aferin. Ah, bebiş de içeride. Bakın orada bir nokta kadar. <laughs> Zotrik. Bakın şimdi size hainliğin, terbiyesizliğin, karaktersizliğin resmini yapamam ama videosunu çekebilirim. Aha da bunlar. Bakın şimdi uyuyorlar. Niye uyuyorlar? Çünkü şimdi uykularını alacaklar. Gece benim yatağımın üstünde güreşecekler. Üç odalı bir yerdeyim ama hayır, gelip benim yatağımın üstünde dövüşüyorlar, güreşiyorlar. Hele şu, bu gördüğünüz o tekir var ya, hani o tekir güya vay Zeynep çok güzel prensesim. Ağzımın üstüne oturuyor bu salak. Ağzımın üstüne oturuyor ve uyanıyorum ben kaç defa. Bu kalk la kalk, göğsümün üstüne oturuyor. Arkadaş sus, cevap verme. Kalkın lan. Lan ne demek yani, ne demek uykum var? Kalkın oğlum. Ben de sizi uyutmayacağım. Bundan sonra gündüz ayaktasınız, gece gece uyuyacaksınız lan. Lan ne demek hayır? Vay arkadaş, hiç iplemiyorlar da. Kalkın bakayım, kalkın. İşte uyumak yok. Ana hiç iplemiyorlar ha. Yine anlaşılan beni gece mahvedecekler terbiyesizler. Evet arkadaşlar, şimdi bebeği ilk kez koca kafaya göstereceğim. Bakalım ne yapacak. Bakalım koca kafam ne yapacak? Kardeş geldi sana oğlum. Kardeşim bu senin. Şşş, sakin sakin. Olma, alışacaksınız ama alışacaksınız. Biz bu evde hep beraber biz yaşayacağız oğlum. Sen hani hatırlarsın, sen Zeynep'e de böyle tıslıyordun ama şimdi ne oldu? Kardeş oldunuz. Bununla da siz kardeş olacaksınız balım. Benim paşam. Siz üç kardeşsiniz artık. Bunu sen koruyacaksın. Zeyna da bunu koruyacak. Tamam mı gülüm? Kızmak yok. Kavga etmek yok. Alışacaksınız. Biliyorum biraz senin için zor ama sen benim evimin ilk göz ağrısısın. Bunu sakın unutma bir tane. Tamam mı gülüm? <clears throat> Evet arkadaş, alışacaklar. Alışacaklar. Bugünlük ya bu kadar yeter. Tamam hadi gidelim. Bay bay.
Aslanım benim. Paşam. Oğlum. Evimin tek erkeği. Aslan parça. İlk göz ağrımsın sen benim. Sen benim bir tanemsin. Aferin. Alışacaksınız gülüm. Koruyacaksın sen onu. Görüşürüz. Allah aşkına. Şu yatış şekline bir bakın Zeyna'nın. Ne olursunuz bu rahatlığa bir bakın. Anam bu da koca kafa gibi yatmış böyle. Çünkü abisinden görüyor her şeyi. Bak o da böyle yatıyor. Oğlum günaydın. Nasıl, iyi uyuyabildin mi? He? Ben iyi uyuyamadım. Neden diye sormak ister misin? Sormak istemiyorsun ama ben söyleyeyim. Hani benim üstüme çıktınız ya oğlum ben uyurken. Heh, ne lan, ne demek oynuyorduk ama benim üstümde oynayamazsın ki gülüm. Sen insan değilsin, bunu biliyorsun değil mi? Benimle konuşurken lütfen yüzüme bakar mısın? Heh, ne demek la sana belediye baksın? Bu nasıl iğrenç bir espridir ya? Hiç mi utanmıyorsun? Utanmıyorsun. Zaten sen de utanmıyorsa bunları yapmazdın zaten. Zeyna da artık senin gibi yatıyor. Heh. Şimdi bakın. Koca, koca kafa Zeyna'nın o yuvasına girmiş. Zeyna da illa diyor ki orası benim. Koca kafa ama kıskanç ya. Girmiş oraya, çıkmıyor. Benim garibim de öyle bir başında bekliyor. Koca kafa. Şşş. Koca kafa. Koca kafa. Lan. Ne oldu gülüm? Seni içeri almıyor mu abi? Arkadan gireyim diyor. <laughs> Arkadan da giremedi. <laughs> Garibim beni. Koca kafa çok kıskanç ya. Tamam dur gel. Oğlum. Koca kafa çık. Çık oğlum. Ama orası ya kardeşinin. La götün bile sığmıyor, şuna bak. Ne demek senin götün büyük? Terbiyesizleşme, terbiyesizleşme. Bak babaya öyle konuşulmaz artist. İn çık, çık oradan. Vay pençe atıyor bir de. <laughs> Artiste bak. <laughs> Kız ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan ana ol. <laughs> Bir çekilin üstümden. <laughs> <laughs> Oy gülüm. Babasıyla ilk kez pardon. Ben neyin oluyorum kız senin? Gülüm. Sen benim ya bir tanemsin. Sen hiç korkma. Ben hep yanında olacağım ben senin. Oldu mu gülüm? Sen hiç korkma. Hep yanında olacağım ben senin. Bir tane. Anne de burada. Bakın. <laughs> Kocaman olmuş. Benim oğlum kocaman olmuş. Arka bacaklarını kullanmayı öğrenecek. Her şey zamanla.